Merhabalar sevgili aslanlar. 2020 için genel bir fal bakmak istedim. Ve az sonra sizin fincanınızı açacağım. Bakalım 2020'de sizleri neler bekliyor. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Gönlünüzce çıksın efendim. Şöyle bir bakalım. Sevgili aslanlar, <clears throat> 2020'de de kafanız durmuyor. Sürekli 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 çalıştırıyorsunuz kafanızı ve hiç boş bırakmıyorsunuz kendinizi. Şöyle bir genel bir bakalım. Hemen devamında anlatacağım size içeriğini. Evet sevgili aslanlar. Senenin başında birazcık bir aile içerisinde bir küçük bir huzursuzluk yaşayacakmış gibi duruyorsunuz. Biraz ailenizle ilgili çözüme kavuşturmanız gereken problemler var. Onlar içerisinde böyle bir konuşmadıkça büyüyen çığ gibi böyle nasıl söyleyeyim ağızdan ağıza yayılan bir dedikodular vesaireler var ve bu sizin hiç hoşunuza gitmiyor. Artık yüzleşmeniz gerektiği konusunda da yani kendi kendinize hemfikir olacaksınız ve ailenizin karşısına çıkıp bu görüşmeleri yapacaksınız. Aile içerisinde her ne kadar böyle sıkıntılar olsa da siz birbirinize bağlı insanlarsınız ve bunu da gerçekten hızlıca çözeceksiniz. Ama bu lafların, sözlerin önüne geçmek için de bir insanla böyle ciddi bir konuda oturup konuşacaksınız ve belki de o insanı hayatınızdan çıkaracaksınız. Çünkü çıbanbaşı olarak gördüğünüz bir insan var ve gerçekten onunla oturup konuştuktan sonra da ne kadar haklı olduğunuzu diğer aile fertleri de görecek ve onunla ilgili alınması gereken tedbirler neyse onu alacaksınız. Ailenizin içinde belki siz de olabilirsiniz, bunu çok seçemedim ama ailenizin içerisinde bir adam uzunca bir yola gidecek, bir evden ayrılık söz konusu, bir dışarıya çıkma söz konusu ama böyle giden kişi gerçekten çok mutlu, huzurlu ama böyle ayaklarına yapışmış, karşısında duran da biri var. Aman gitme ne olur gitme der gibi birisi de böyle ayaklarına sarılmış gitmesini istemiyor gibi duruyor. Umarım güzel olur ya bunun sonu da inşallah <clears throat> hayırlı şeyler için bu yolculuğa çıkılmıştır. Çünkü bununla ilgili çok net bir şey söyleyemiyorum. 2020 içerisinde ilk birkaç ay içerisinde oluşacak bir şeymiş gibi duruyor bu. Sonra bir aile içerisinde de çok güzel bir bebek müjdesi alabilirsiniz. Bakın kucağınızda bir bebek var ve onunla ilgili böyle küçücük bir bebek ve umarım gerçekten isteyen insanlar, isteyen aslanlar bebeklerine kavuşurlar ya da aile içerisinde başkaları için niyetlendiyseniz onları için bir evlat müjdesi almak istiyorsanız umarım o müjdeyi de en kısa sürede alırsınız sevgili aslanlar.
Aslanlar, birazcık maddi sıkıntılar görünüyor en başlarda, size onu söyleyeyim. İş güç bir durgun bir şey, bir hal yoluna girmedi, niye böyle bir kafanız karışık. Bununla ilgili tabii ki parasal konularda da bir sıkıntı görüyorum sizde ama siz böyle nasıl söyleyeyim, bir anda böyle sıçrayacaksınız. Yani hiç ummadığınız noktada, artık sona geldim, dibe vurdum gibi düşüncelere girdiğiniz noktada parlayacaksınız ve ondan sonra önünüz çok açık, çok ferah bir hale gireceksiniz. Hem maddi açıdan hem iş güç açısından. Bakın, işleriniz duraklamış olabilir. Özellikle kendi başına iş yapan, İthalat, ihracatla ilgilenen insanlar vesaire konular biraz senenin başında bir sıkıntılar yaşıyor olabilirler. Ama öyle bir an gelecek ki birdenbire parlayacaksınız. Siz bile inanamayacaksınız bu parlayışınıza ve gerçekten her şey yoluna girmiş olacak, süt liman olacak. Şöyle kalbinizde derinlerde biriktirdiğiniz bir şey var. Bir canınızı sıkan konu var. O hep orada duruyor ve siz nedendir bilinmez böyle bir rahatlıyorsunuz, ferahlıyorsunuz ama onu bir türlü aşamadınız o konuyu. O konuyu aşmak için belki de bir uzmandan yardım almanız gerekecek. Çünkü son günlere bağlı bir şey gibi durmuyor. Bunun evveliyatı varmış gibi, bu konunun evveliyatı varmış gibi duruyor. Ve bu sizin canınızı sıkmış, moralinizi bozmuş ve hep öyle duruyor. İçinizde bir kanayan yara desek tabiri caizse yeri olabilir belki. İşte onu artık silip atmanız gerekiyor kalbinizden. Sizi üzen her neyse, sizi böyle yoran her neyse onu artık lütfen hayatınızdan, aklınızdan, fikrinizden çıkartın. Çünkü bir yerde de mutluluğunuzu engelleyen bir konu gibi duruyor sevgili aslanlar. Senenin ortasına doğru, belki de şöyle yazın başına doğru böyle güzel iki tane bir yolculuğunuz var. İki yolculukta siz çok güzel, mutlu ve huzurlu gidiyorsunuz. Hatta orada tanıştığınız bir insanla tekrardan bir planlayıp sonra birkaç ay sonra tekrar bir birlikte bir tatil yapıyormuş gibi bir durumunuz var. Yani o kadar seviyorsunuz, mutlu oluyorsunuz ki gittiğiniz yerde arkadaşlıklar ediyorsunuz. Bu edindiğiniz arkadaşlıkları normal hayatınızda, rutin hayatınızda da taşıyorsunuz ve çok güzel, huzurlu bir arkadaşlık başlıyor sizin için sevgili aslanlar. Evet, bu sene gerçekten belki de özellikle yaz döneminde, ama bilmiyorum, zamanlamayı çok kestiremiyorum ama sene ortasına doğru diyeyim ben size. Çokça şeyleriniz var, ziyaretleriniz var, çokça yolculuklarınız var. Güzel duruyor bu yolculuklar. Hani hoşunuza giden yolculuklar yapacaksınız. Çok da iyi olacak. Evet, genel olarak şöyle söyleyeyim, yolculuklarınızın sonucunda çok güzel, çok ferahlıyorsunuz, çok rahata eriyorsunuz.
Bir de şunu söyleyeyim ki bakın gücünüz burada da çıkmış gerçekten. Birisi var ki sizin karşınızda sürekli böyle size nasıl söyleyeyim mobbing mi uyguluyor diyeyim, işinize gücünüze mi burnunu sokuyor diyeyim, neyse böyle, ama kuvvetli de bir insan bu. Öyle yabana atılacak da bir insan değil. Ama siz onun karşısında böyle sustunuz sustunuz artık patlıyorsunuz ve öyle bir güçleneceksiniz, kendinize öyle bir nasıl diyeyim özgüven gelecek ki böyle ensesinden tutup fırlatıp atacaksınız. <laughs> Öyle görünüyor gerçekten, hayatınızdan ve çevrenizden siliyor görünüyorsunuz o insanı. Öyle konuşsun konuşsun dursun kenarda bir yerde. Bakın gücünüz kuvvetiniz burada da çıkmış. Gerçekten güçleniyorsunuz. Size şunu söyleyebilirim. 2020'de sonuna doğru özellikle siz artık bütün meyveleri toplamış olacaksınız. Bütün hayatınızın genel bakışını değiştirmiş olacaksınız ve belki de bundan sonraki hayatınızda yön tutacak, yol gösterecek konular üzerine değinmiş olacaksınız. Gerçekten çok güzel, falınızın sonu özellikle çok güzel. Çünkü çok kısmetli bir fal çıktı bu. Hiç öyle başta bir aile içerisindeki sıkıntılı ilk görünce bir benim de içim bir daraldı ama öyle değil. Genel olarak seneye yaydığımızda çok güzel günler sizi bekliyor ve evet 2020 gerçekten unutamayacağınız yıllardan bir tanesi olacak efendim. Şöyle gene dilek yollarınıza bakalım. Bakalım. Bir hastalıkla mı boğuştunuz siz sevgili aslanlar? Bir şeyle ya da bir yakınınızın bir böyle müzmin bir rahatsızlığı mı vardı acaba? Onunla ilgili bir şey çıktı. Şöyle söyleyeyim. Onunla uğraştınız, bayağı bir uğraştınız ama artık sonuca ulaştınız. Gerçekten bakın o da çok rahatlamış, siz de çok rahatlamışsınız. Elinizde temiz kağıtlarınız, uzunca bir zaman böyle bir sıkıntılı zaman geçirdiniz ama artık rahata kavuştunuz, öyle söyleyebilirim. Şöyle. Haneniz tertemiz, bir göz aydınlığınız var, böyle ferahlayıp rahatladığınız, hatta ve hatta sevinçten gözyaşı döktüğünüz bir ortam durumu, yani hali içerisine gireceksiniz. Gerçekten çok tertemiz bir şey. Bir şeyi elden çıkarabilirsiniz sene sonuna doğru, bir ev, bir arsa, bir araba, bir şey satacaksınız. Ama bunu böyle keyfe keder yapacakmışsınız gibi. Yani akabinde oradan gelen parayı çok daha güzel bir şeyde değerlendirmek adına yapacağınız bir şey gibi duruyor bu. Dolayısıyla inşallah size 2020 huzur getirsin, mutluluk getirsin.
Paralarınız hep size aksın gelsin. O yüzden siz hep işte güçte, maddiyatta kazançlı insanlarsınızdır. 2020'de de bunun gerçekten meyvelerini toplayacaksınız. Bu başarılarınızın, çalışmalarınızın. Umarım efendim her şey gönlünüzce olur. Tekrar görüşmek üzere yeni fallarda. Sevgiyle kalın.